Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomu mutlaka izlemelisiniz. Bugün sizlere Lightake nokta com hakkında bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Lightake nokta com'da çeşitli ürünler bulunmakta ve Lightake nokta com Haziran ayına özel bir çekiliş yapıyor. on sekiz ile yirmi iki Haziran arası vereceğiniz siparişlerde M I T altı yüz on sekiz kuponunu kullanarak yüzde on iki indirim kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca otuz dokuz dolar üzeri siparişlerinizde Çiğ Petal üç çarpı üç, altmış dokuz dolar üzeri siparişlerinizde Arüsçem iki bin yirmi, doksan dokuz dolar üzeri siparişlerinizde Lanlan Six Axis üç çarpı üç, yüz, e, yüz yirmi dokuz dolar üzeri siparişlerinizde Moyu Meilong üç çarpı üç M hediye arkadaşlar. Şöyle bir not vermiş olayım. Eğer siz iki yüz dolar üzeri sipariş yaptıysanız size bu saydığım bütün küpler hediye olarak geliyor arkadaşlar. Ayrıca Lightake nokta com'un web sitesini kontrol etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında Lightake nokta com'un web sitesini bulabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa bana ulaşmak için Instagram'dan yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buradan tüm babalarımızın babalar günü kutlu olsun. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.